Delta HMI ile Delta Scara Robot'un Ethernet üzerinden Modbus TCP/IP haberleşme örneği. Burada Delta'nın Scara robotu için kullanmış olduğumuz yazılım bildiğiniz üzere DRA Studio'dur. DRA Studio üzerinde öncelikli olarak göstermek istediğim bir kısım var. Oraya değinelim. Ondan sonrasında HMI tarafındaki işlemleri nasıl gerçekleştireceğiz? Beraber o kısmına bakalım. Burada öncelikle programı açtığımız zaman login butonuna bastığımız zaman karşımıza password kısmı gelecek. 4 tane 2 giriyoruz. Yani 2222 ve login butonuna bastığımız zaman şu an Scara robotumuza bağlantımızı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Burada tabii düzeltiyorum. Şu an sadece DRA Studio'yu login olmuş olduk. Scara Robot'a bağlantıyı kurmak için Ethernet bakın burada turuncu şeklinde. Buna bastığımızda pencere açıldı. Açılan pencerede bakın 190.168.1.1. 1.1 aslında bu Scara Robot'un varsayılan IP adresidir. Unutmayın. Biz DOP100 HMI ile de haberleşirken bu IP adresine sorgular gönderiyor olacağız. Connect dediğimiz zaman şu an DRA Studio'muz Scara Robot'a bağlantıyı kuruyor. Bu işlem bir miktar süre alacaktır. Küçük bir versiyon farklılığından bahsetti. Warning olarak verdi karşımıza. Bakın şu an Ethernet'ten de bağlantımızı görüyoruz. Turuncu yeşile döndü. Burada sistemin içerisine girdiğimiz zaman sistemde Ethernet IP'de bu kontrolcünün, düzeltiyorum, Scara Robot'un IP adresi 190.168.1.1 olarak karşımızda. Yani biz bütün sorguları aslında 190.168.1.1'e Modbus TCP üzerinden göndereceğiz. Burada Ethernet IP yazdığına takılmayın. Cihaz hem Ethernet IP hem de görünmese de Modbus TCP IP sorgularına cevap verebiliyor. Field Bus kısmına girdiğiniz zaman burası seri haberleşmeyi gösteriyor. Seri haberleşmede de 232.485 mevcut. Ama burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta şudur. Bakın Modbus istasyon adresi 2'dir. Yani biz cihaza bağlantı kururken 192.168.1.1 istasyonda 2 olacak şekilde bağlantıyı kurmamız lazım. Aksi takdirde haberleşme başarıyla sağlanmış olmayacak. Şimdi peki Modbus üzerinden haberleşirken nelere dikkat edeceğiz? Hangi adresleri kullanacağız? Bunlara peki nereden ulaşacağız? Aslında her şey bu yazılım platformunun içerisinde mevcut. Buradaki bakın manuele bastığınız zaman manuel sizi otomatikman kurulu dizinin içerisindeki bir yere yönlendirir. Bu gönderilmiş olan yerin içerisinde de bakın burada Modbus adresleri XLS şeklinde bir dosya karşımıza geliyor. Bu dosyayı açtığımız zaman bakın karşımıza bu dosya geldi. Biz Scara Robot için DRS, ENG olan, İngilizce olan kısmı açtık. Modbus adresleri iki farklı şekilde verilmekte. Desimal ve hexadesimal şekilde. Biz projemizde hexadesimal olarak bunları kullanıyor olacağız.
Bundan sonrasında DOP100 yazılımı olan DiaScreen'i açtık. Yeni projeye bastığımız zaman herhangi bir ekran modelini ben burada seçiyorum. Devam dedim. Ethernet üzerinden Modbus TCP haberleşeceğim için buradaki RS232 kısmını kapattım. Ethernet'e geldim. Buradan bir driver ekleyeceğim. Bu driver da aslında Modbus driver'ı. Modbus'ı buradan ekledikten sonra Modbus'tan TCP/IP'yi seçerseniz hexadesimal adresleri buradan giriyor olacaksınız. IP adresimiz neydi? 190.168.1.1'di. Bu Modbus'ın TCP'nin port numarasıdır. 502 olarak değiştirmiyoruz. Ama bakın burası 2 olacak. Unutmayın. Burayı eğer ki 1'de bırakırsanız cihazı bağlantıyı kuramazsınız. IP adresi doğru olsa bile. Bu işlemden sonra bitir dedik ve projemizi oluşturduk. Bakın şimdi benim burada göstereceğim JOG'la alakalı ilk operasyonumuz olan JOG Continuous JOG'u beraber haberleşme üzerinden gerçekleştiriyor olacağız. Continuous JOG için de bakın JOG function burada 300 nolu adres hexadesimal karşımızda. Buradaki bakın 600, 601, 602, 612'ye kadar giden Continuous JOG operasyonu burada bize gösteriliyor. Biz ne yapmamız gerekiyormuş? 300 adresin içine 601 gönderdiğimiz zaman X artı yönde continuous jog'a girecek. 602 gönderirsek X eksi yönde, 603 gönderirsek Y artı yönde, 604 gönderirsek de Y eksi yönde. Yine 605 ve 606'larda Z'in artı eksi yönleri komutunu göndermiş olacağız. Peki durdurmak için ne olması lazım? Ya 0 ya da motion stop olan 1000 değerini göndereceğiz. Ben şu an 1000 değeriyle göstereceğim. Evet, bu kısmı anladık. Buradan 300 adresin içerisine 601, 602, 603'leri göndermek suretiyle X, Y ve Z değerlerinde, eksenlerinde biz eksene komut olarak göndermiş oluyorduk. Peki bunun hızını kim belirleyecek? Bakın 324 numaralı adreste burada jog speed'i vermekte. Öyleyse başlayalım. Bir tane giriş elementlerinden sayı gir ekliyorum projeme. Onu da şöyle yapalım. Buradan şimdi biraz şekline sadece bakınıyorum. Buradan diyorum ki sen 324 adresi yani jog speed'sin ve 0 ile 100 arasında değer sana giriliyor olsun. Evet, bu şöyle biraz küçülttükten sonra bunun hemen butonlardan push buton ekliyorum. Çünkü bir register'ın içerisinde ben aslında ne yapacağım? Değer göndererekten bit operasyonu yapacağım gibi düşünün. Burada hemen aynı boyuta getirmek için şöyle işlem yapalım isterseniz.
Aynı genişlik dedim. Burada karşıma getirdim. Şimdi buradaki adreslerden de internal memory'den $0.0'dan başlıyorum adres vermeye. $0.0 benim burası x düzleminde artımdı. Bakın yazı kısmına geldim. Buradan diyorum ki x artı, bu basılı halindekinde de x artı yazsın ama makro kısmında asıl yapacağım işlemler bakın burada. Makro kısmında ne yapacaktık biz? Data transfer move komutu ile 300 adresinin içerisine 601 sabit değerini gönderirsek x pozitif yönde hareket ediyor olacaktı. Şimdi yapmış olduğumuz işlemi bir daha burada kontrol edelim. 300 adresin içine 601 gönderirsek x pozitif yönde hareket edecek. Evet, bu durumu gözlemledik. Bakın bunu kopyalıyorum. Off makrosuna geldim. 1000 gönderirsek de ne yapacaktı? Butondan elimizi çektiğimiz anda stop olacaktı. Öyleyse x'imizi buraya yazdıktan sonra o zaman hemen diğer butonlarımızı kopyalamaya başlayalım. Buradan adres üzerine çift, çift tıkladım. Buradaki adresleri farklı farklı verin ki aksi takdirde çakışmalar meydana gelecektir. Neden? Birine bastığınız zaman diğer butonda basılı olacak şekilde. Ama buradaki dolarların hiçbir önemi yoktur. İstediğinizi verebilirsiniz. Sadece bizi ilgilendiren ne? X'in negatif yönü neydi? 602 idi. Zaten stop komutuna ellemiyorduk. 602'yi de buraya koyduk. Şimdi bunu kopyalıyoruz. Y artı şekline getirelim. Burası da dolar 0.2 olsun. Şu kısma Y artı dedik. Burası da Y artı olsun. Makro kısmına geliyorum. Y artı için de 603 değerini göndermem gerekiyordu. Yine kopyaladım. En sonuncusunu kopyalıyorum ki hep birer birer arttırdığım için şeyim olmasın. Hata yapmamak için. Buradaki adresim neydi? Dolar 3'tü. 0.3 yaptık. Burası eksi olacak. Eksi yöndeki ve makro kısmına geliyorum. Makro kısmında bu butona bastığımda da 4 değerini göndersin. Evet, bunu da yaptıktan sonra isterseniz hemen Z'lerimizi de buraya ekleyelim. Burası dolar 0.4 olsun. Yazı kısmına girelim. Z'in artısı ve makro kısmında da bir sonrakiydi. 605 olsun.
Yine burası da 5. Yazı kısmına girelim. Z'in eksisi ve makro kısmında düzenleyelim. 606. Evet, burada bütün yönergedeki vermiş olduğu gibi 601'den 606'ya kadar X ve Y, Z artıları buraya eklemiş olduk. Yine rotary X, rotary Y, rotary Z gibi diğer eksenlerle alakalı da butonlar istenirse buraya eklenebilir. Bu peki durumunu nasıl gözlemleyeceğiz? Data göstergesinden sayı göster elementine ekliyorum. Burada şimdi size bir şey göstereceğim. Oradan buradaki değerlerini çekiyor olacağız beraber. Hemen şuradan açalım. Kartezyen koordinat içerisinde x'in pozisyonu, bakın y'nin pozisyonu ve z'in pozisyonu burada. F0, double word bunlar dikkat ederseniz hepsi. F2, F4. O zaman F0, F2, F4'ü ben buraya eklersem bunlar bana neyi verecek double word olarak? X ve y'nin, X, Y, Z'in pozisyon değerlerini bana vermiş olacak. Buradan ne diyorum? F0 dedim. Buraya eklettirdik. Hemen şuradan da bunun görüntüsünü standart yapalım. Bunu sadece bakın çoğaltacağım. Şunu 3 taneye çokla diyorum. Bunun adresi bakın F2 oldu. Bunun adresi F4 olmuş oldu. Ve bu aşamadan sonra şunların üstlerine aslında hemen şöyle yazıyla X, X post dedik. Bunu da kopyalayalım. Burası Y'nin pozisyonu. Burası da Z'in pozisyonu olacak şekilde. Bir tek neyimiz kaldı? Butonlardan bir tane kalıcı buton ekleyelim. Servoları 10 yapacak olan elementimiz yok şu an. En son nerede kalmıştık? Adresi o. Dolar 0.5 demişiz. Burada da buna da bir adres verelim. Internal memory'den 0.6 olsun. Peki burada yapacağımız işlem ne? O da bakın şu kısımda hemen size göstereyim. All axis. Bakın J1'den J4'e bütün aksisleri hepsini servo on off yapıyor. Hangi? 10 numaralı hex adresten. Şu kısma hemen Servo on diyelim. Şuradan içine girelim. Ve makro kısmında da 10 numaralı data transfer move. Şimdi burada 10 numaralı adresin içine bir şey göndereceğiz. Ne demiş bize uyarıda? 1 gönderirseniz 10 olurum diyor. 2 gönderirseniz off olur bütün eksenler. Öyleyse ben servo 10 içinde göndereceğim. 1 değerini sabit olarak gönderiyorum. Bunu buradan kopyaladım. Ve makro kısmında şu kısma da 2 dediğim zaman bu da servomu off yapacak şekilde getirmiş oldu. Ve böylelikle continuous jog diyelim hatta burası. Continuous jog operasyonu şöyle eklemiş olalım. <clears throat> Bakın burada tekrardan gösterecek olursak jog operasyonu ile alakalı 300 numaralı adres burada. Continue evet şurada continue jog. Continue jog'u yaptık. Continue jog'umuzu burada bütün elementlerini eklemiş olduk. Ve bu işlemi isterseniz beraber çalıştıralım şimdi. Bunun için ben ekranın içerisine yüklemeyeceğim. Online simülasyon gerçekleştireceğim. Online simülasyona bastığım zaman bakın pozisyon değerlerimi okudum. X ve Y, Z'te. Servomu 10 yapıyorum. Servom burada. Şimdi X'te pozisyon veriyorum. Bakın X'te. X'te geri yönde. Y'de verdim. Y'de geri yönde. Yine Z'de verdim. Z'de geri yönde. Burada da bu jog speed'imi belirliyor ve bakın otomatikman işlemim yavaşladı ve burada jog'umu gerçekleştirmiş oldum. Şuradaki servo on tabirimizin buton basılıyken ki halini de ekleyelim.
Servo on'umuzu da Continue jog kısmında eklemiş oldu. Evet, böylelikle sürekli bir jog operasyonunu adreslerini kullanmak suretiyle gerçekleştirmiş olduk.